Türkiye Euro 2020'de A grubunda. Grubun diğer takımları İtalya, İsviçre ve Galler. Grubun en güçlü ekibi İtalya. Daha önce Dünya Kupası'nı 4 kez, Avrupa Şampiyonası'nı da bir kez kazandılar. İtalyanları bir dönem Galatasaray'ın da teknik direktörü olan Roberto Mancini çalıştırıyor ve takımın başına geçtiğinden beri görkemli bir performans sergiledi. İtalyanlar Euro 2020 elemelerinde çıktıkları 10 maçı da kazandılar. Leonardo Bonucci, Marco Verratti, Ciro Immobile, Lorenzo Insigne gibi tecrübeli futbolculara sahip olan İtalya kadrosunda Federico Chiesa, Alessandro Bastoni, Manuel Locatelli gibi genç yıldızları da barındırıyor. Türkiye, İtalya ile turnuvanın açılış maçında Roma'da karşı karşıya gelecek. İsviçre turnuvaların tecrübeli takımı. Euro 2016'da gruptan çıkmayı başarmışlardı. İsviçre kendisini turnuvaya taşıyan Vladimir Petrovic'in önderliğinde Euro 2020'ye geliyor. Siz onu Samsunspor'un teknik direktörlüğünü yaptığı dönemden hatırlıyorsunuz. İsviçre'nin kadrosunda Granit Xhaka, Xherdan Shaqiri, Denis Zakaria ve Breel Embolo gibi yıldızlar var. Turnuvanın ilk maçını Galler'le oynayacak olan İsviçre, Türkiye ile grubun son maçında karşı karşıya gelecek. Galler Euro 2016'nın olay takımıydı. İlk kez katıldıkları Avrupa Futbol Şampiyonası'nda hiç beklenmedik bir şekilde yarı final oynamışlardı. Yarı finalde kupayı kazanan Portekiz'e elendiler. Benzer bir başarıyı tekrarlamanın peşindeler. Takımı 2018'den beri efsaneleri Ryan Giggs çalıştırıyordu. Ancak Giggs'in iki kadına saldırmasına yönelik suçlamaların ardından görevine son verildi. Turnuvada takıma daha önce Galler alt yaş ve B takımlarını çalıştıran Robert Page önderlik edecek. Takımın hiç kuşkusuz en dikkat çekici oyuncusu Gareth Bale. Ona Manchester United'ın genç yeteneği Daniel James ve sezonu Cardiff'te kiralık olarak geçiren Liverpool'lu Harry Wilson eşlik edecek. Galler ikinci maçta Türkiye ile karşılaşacak. Ve Türkiye. Şenol Güneş yönetiminde sansasyonel sonuçlarla turnuvaya gelmeye hak kazanan milli takım yakaladığı jenerasyonla madalya peşinde. Takımın başında tecrübeli teknik adam Şenol Güneş var. 2002 Dünya Kupası'nda Türkiye'ye üçüncülük yaşatan Şenol Güneş bir kez daha sokakları kırmızı beyaza boyamanın hesaplarını yapıyor. Şenol Güneş'in planlarına en çok yardımcı olacak isimler Avrupa'ya Türk Duvarı olarak nam salan savunma hattı olacak. Leicester City'den Çağlar Söyüncü, Juventus'tan Merih Demiral ve Liverpool'dan Ozan Kabak rakip forvetlerin kabusu olmak için gün sayıyor. Milanlı Hakan Çalhanoğlu ve Lille'den Yusuf Yazıcı takımı organize edecek isimler olacak. Forvet ise Fransa'da golcülüğün kitabını tekrar yazan Burak Yılmaz'a emanet. Türkiye'nin bir diğer gücü de iki maçını kardeş ülke Azerbaycan'da oynayacak olması.
A grubunda İtalya maçlarını Roma'da oynayacak. İtalya ev sahibi avantajına sahip olacak. Diğer maçlarsa Bakü'de. En dezavantajlı takımsa İsviçre. Çünkü onlar iki kez seyahat edecek. Rotaları önce Bakü, sonra İtalya, sonra bir kez daha Bakü şeklinde.